Minecraft'ın ikincisini çekiyoruz arkadaşlar. Maalesef yer depolama olmadığı için daha zaten elması almamıştım. Elmasın yerlerini kapatıyordum. Ee, hemen şöyle devam ediyoruz. Öldünüz tabii. Envanteri koru yaptığımız için. Arkadaşlar ya, envanteri koru bence olsun. Bu şu an ikinci bölümü çekiyorum ama yani direkt birinci bölümden biraz sonra çekiyorum. Biraz dinlendim, biraz uyudum. Şu an gece çekiyorum, o yüzden çok sessiz olmam lazım. Arkadaşlar bu arada skinimi ben çok beğendim ya. Diyeceğim ama şunu bir kapatamadık abicim burada. Hevessizlikten boğulmuştuk. Bir yer depolama yok dedi. Ben de yer açmak için şey yapıyordum da. Ama kardeşim şu su bir kapanabilir mi artık, yoksa başka bir yerden mi geliyor? Aynen. Elmasları aldık. Daha var mı lan? Daha var mı? Yok, burası son. Dört tane elmas. Bakalım altlarında var. Arkadaşlar yemin ederim Allah benim belamı versin ki ben koymadım. Aa şurada öleyim ki bakın. Aa şurada öleyim. Bakın sekiz elmas değil mi? Aynen. Aa burada öleyim ki arkadaşlar, yemin ederim ben koymadım. Zaten on ikinci kat olduğu için elmas çıkma olasılığı normal. Yani çıkabilir. O yüzden ne olur beni suçlamayın ya. Niye koyamıyorum ben? Heh. Şöyle kızıl taşı da alalım. Kızıl taşı çok gerek olduğunu sanmıyorum ya. Ama burası tam onuncu kat ya burası. Olur mu ki şöyle çıkacaksın. Niye çarpıyorum ben? Gördüğünüz gibi tam on birinci katta bak. onuncu kat bile olmasa on birinci katta ve dümdüz gideceksiniz. Abicim çekil ya. Of. Sıkıldım şeyden. Topraklardan. Full madende geçeceğiz. Ya abi çıkmasın ya. Ne kadar çıkıyorsun ya? Üf, ben böyle gideceğim. Çık. Aynen böyle gidersek belki çıkmaz da. Taş kazmamız kırıldı. Öbür taş kazmamıza geçiyoruz.
Şöyle kıralım. Ama buna meşalemiz yetmiyor ki. Meşalemin yettiği kadar mı gideyim? Ne yapayım? Kır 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 kır. Çok uzağa kadar kırabiliyoruz. Şöyle bir tane daha koyalım yere. Devam. Maden çıkma olasılığı yüksek. Bir de madende elmas çıkma olasılığı yüksek ya da direkt böyle giderken çıkma olasılığı yüksek. Gördüğünüz gibi daha demin sekiz tane elmas bul elmas bulduk. Böyle bir iskelet spawnları bulsak arkadaşlar şimdi. Ee, ben onları böyle altını bayağı bir onların öleceği şekilde şey yaparım. Yani orada X P farmı olur. Ama full olmam lazım. Oyunda olmam lazım. Aha kömür. Abi iki saatten beri bunu arıyorum. on tane demir alayım. Ay on tane kömür alacağım ya. Zaten çok da çıkmadı ki abi. Şurada falan çıktı bir şeyler de. Ya toplamam lazım. Zümrüte ihtiyacım var. Zümrütle de işte o demir kask alacağım. İnşallah adam ölmemiştir de. Böyle bütün kömürleri almam lazım. Çıktığı kadar daha var mı? Yok. Ne kadar olmuş? Çok güzel. on dokuz tane çok kötü ya. Evet devam ediyoruz arkadaşlar. Ama böyle düz kazıyoruz derken bir tane kızıl taş çıktı. Bunu alalım. Biraz yolumuzdan sapıyoruz ama yapacak bir şey yok. Şu kızıl taşları alalım. Yani bunların altında altında da çıkabiliyor arkadaşlar. Yani ama olasılığı yüksek değil. Diyor. Nasıl konuştum lan öyle? Diyor. Böyle tam on birinci kat burası. Evet arkadaşlar bugün video bu kadar. Bay bay. Abicim nasıl? Evet arkadaşlar.
Bir elmas daha bulduk. Arkadaşlar bunları ben koyuyorum. Hatta dünyayı sizinle beraber yarattım. Yani siz de gördünüz. Yani benim koymayacağım belli. Dünyayı oluştur diye bir seçenek vardı orada. Ben size gösteririm. Demiri de çıktı abi. Çıktı işte. Çıktı. Aa, klavyemi dövüyorum. Sonunda çıktım be. Allah Allah. Elmas bulduk. Şöyle sen bize lazımsın. Ben seninle bir sürü demir set çekeceğim. Elmas seti bol elmas bulduktan sonra tabii şu an bu bol elmas bulduk. Ama arkadaşlar maalesef ki e, bayağı bir elmas lazım. Şimdi buraya bir fırın koyacağım ve elimdeki kömürlerle elimdeki demirleri ısıtacağım. Ama neyim eksik? Hemen alalım. Gidip almamız gerekli yani. Buradan mı çıkıyorduk? Nereden çıkıyorduk? Buraya geliyorduk. Ha, buradan. Ve hemen üstünü örtebiliriz. Çıkalım çıkalım çıkalım. Onu hemen yanıma alacağım. Ama kendin otomatik çıksana ya. Taşı şöyle envanterimize koyabiliriz. Çok boşuna yer kaplamasın. Çünkü elimize bunu biraz şöyle gördüğünüz gibi. Senin içine biz bir şey koymuş muyduk? Hayır. Piş, pişecek neyimiz var? Sonra koyarız. Çünkü önemli şeyler var. Hemen ben seni almam lazım. Şöyle tahtayı tahta daha iyi kırar. Hemen alalım. Geldi. Hemen yerlerini değiştirelim. Şöyle. Tamam. Arkadaşlar bu arada normal zıpladığınızda da göstermiyor herhalde. Bir bakacağım ona. Burada. Göstermiyor. Şimdi buradan mı gidiyorduk? Buradan. Nereden gidiyorduk lan? Buradan mı? Buradan. Hemen gidelim. Allah'tan burada bir yol var.
Hemen crafting koyuyorum. Üf be, üf be. Şahane. Bir tane yaptık. Şimdilik yaptık abicim bir tane ama ben demir set çekmek istiyorum. Oğlum daha şey yapmadık ya, doğru, fırın fırın. Ocak işte. Hadi oğlum bin tane eşyamız var. Ne yapacağım ben bunları? Ama en azından fırınlık yerimiz açıldı zaten. Şurayı kıralım. Al benden de o kadar olsun lan. O kadar elmasımız var, on dört tane. Hemen yakıt yanına da işte pişecek neyimiz var. Neyi pişirecektik? Ee, neyi pişirecektik lan, unuttum ha, demiri. Seni bir elmas, ay elmas diyorum. Demir göğüslü bir yapacağım. Şöyle gidelim. on birinci kat. Şöyle buradan buraya dönüp gideceğiz. Artık demir kazmaya geçeceğim ya. Şöyle koyalım. <gasps> Elmas abicim sen benim neyimsin ya? Arkadaşlar sanırım burada videoyu bitireceğim. Ee, bir tane elmas çıktı zaten. Allah zaten şarjımız da bitiyor. Biraz daha kazacağım arkadaşlar. Onda da elmas çıkmazsa artık videoyu kapatacağım. Şimdi tahta koymamız lazımdır. Pişti sanırım. Az kaldı. Şu demirler de pişsin. Tamam. Şöyle demir kazmayla gidelim. Gidelim. Küt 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 küt. Arkadaşlar ballıyım ha. Efso banlıyım. Banlıyım diyorum, ballıyım. Şöyle bir tane daha koyduk. Hemen devam. Yani ben biraz daha kazacağım şu demir kazma kırılana kadar. Ama zaten daha bir şey çıkmaz diye umuyorum. Yani o kadar elmas çıktı, daha çıkar mı abicim? Pis bulduk. Böyle devam edeceğim de elmas bulana kadar. Sizi oyalamak istemiyorum. Gördüğünüz gibi az kaldı zaten.
Kömür. Hiçbir şey boşa kazmak istemiyorum. Sadece taş kazmam lazım. Elmas bulana kadar. Arkadaşlar şöyle bir şey yapayım mı? E, şarjım o şey gelene kadar düz kazım yapayım ya abi. Çünkü yoksa diğer türlü şarjım bitecek. Yani şarjım bitene kadar yaparsam şarjım bitecek. Çok iyi olur ya. Burada demir de var. Tabii ki bunları almayacağım. Bayağı bir ilerledik yalnız. Maden mi? Gerçek mi abi? Yok yani gerçeği abicim. Abi önüme bir şeyler çıkıyor ama bunlar gerçekten var mı? Var. Yani burası bir maden. Elmas var mı? Şurada bir yer var. Şimdi arkadaşlar sizinle birlikte oraya çok gitmek isterdim. Ama maalesef üçüncü bölüme kaldı. Hemen geri gidelim. Şöyle şunu da alalım ve yapabildiğimiz kadar set çekelim. Orada zombiler olabilir. Hmm. Göğüslük yapıyorum. Göğüslük yaptım abi. Hemen göğüslüğümü de taktım. Çok güzel oldu abicim. Çok teşekkürler. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Zaten dokuz level olmuşuz. Burada duracağım. Umarım bir yaratık tarafından ölmem. O yüzden eve gideceğim. Burada zaten hiçbir şey unutmadık. Zırhımız da var. Şöyle şu kafamızı çarpmasaydık, asansör yapsaydık kendimize çok iyi olacaktı ya. Arkadaşlar şimdi size göstereceğim, hani ben yapmadım diye dünyayı oluştur yazıyordu. Oraya basacağım. Yani orayı göstereceğim size ilk videoda ama sildim gerçeği ya. Arkadaşlar hatırlıyorum ama maalesef sildim. Hatta size videoyu kesmeden göstereceğim ama maalesef sildim. Hemen şimdi göster ama bir şey diyeceğim. Kapı yapmamız lazım oğlum. Ya şu köyden alalım. Allah başladım kapısına ya.
Kırıyoruz. Allah, sen nasıl bir sessin lan? Ne oldu, ne geldi yine? Sen git, sen de git, sen de git. Tamam. Minecraft bir yükleniyor. Ben bunu hemen Minecraft birden sonra hemen çekiyorum. Nerede lan bu kapı? Kapıyı almamışız. Kapı yok. Hadi bakalım, karşıya atladık. At. Ben senin kapını kırmadım mı? Şu, ver kapıyı, şu kapıyı ver ya. Hemen bir tane kapı koyalım. Sonra diğer kapıyı ya başlatma ya. Şuraya. Lan siz Oğlum kılıcım. Ben kılıç yapmadım ki abi. Gel hadi, hadi gel, hadi gel, hadi, hadi, hadi gel. Oğlum siz ne ya? Oğlum siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Siz kime şekil yapıyorsunuz abicim? Siz bana şekil yapamazsınız lan. Siz bana şekil yapamazsınız. Sana. Sana tamam, sen gittin. Sen gittin. Sen de gittin. Lom gel hadi, hadi gel. Gel hadi koçum hadi. Küt, bir tane koyamadım. Bir tane koydum. Bir tane koydum, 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 bir tane, bir tane, bir tane. Taş kazmam kırıldı sanırsam. Bu da öldü. Şimdi hemen şu kapının de kıralım. Bu kapıyı kıralım. Kıralım. Yani kıralım demek isterken hani kralım var. Bir de hani lordumuz olan e, kralımız var. Hani patronumuz olan kral var ya, o eski çağlarda Osmanlı döneminde hemen yaptık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi evimize geçtik ve bizi burada kimse ama kimse ama kimse ama kimse ama kimse ama öldüremez. Gördüğünüz gibi envanterimizde bunlar var. Zaten envanteri koru olduğu için sorun yok. Görüşürüz. Aa, yok, ben size gösterecektim değil mi? Hemen böyle çıktığımız zaman ve geliyoruz. Nerede o? Ee, X-Recorder. Gördüğünüz gibi sildim. Bir Brawl Stars videomuz var. Onu da daha çekmedik. Bakın şimdi videoyu buradan değil, buradan değil videoyu. Şu altta bakın, şu altta on sekiz yirmi.